Evet, siz canlı yayına aldım. Bugün ilk dersimiz Kur'an dersimizi öğrendik. Şimdi temel dini bilgileri öğreneceğiz. Öncelikle bugünkü dersimiz din nedir? Fatih, din nedir? Din akıl sahibi insanların kendi istek ve arzularıyla insanı iyiliğe ve mutluluğa ulaştıran ilahi bir kanundur. Din neymiş? Akıl sahibi insanların kendi istekleri ve insanları iyiliğe ve güzelliğe ulaştıran ilahi bir kanundur. Tamam mı? Dinin manası bu. O yüzden önce dinimizi bilmemiz gerekiyor. Din bizim için önemli değil mi? Sadece din nedir diye biri size sorunca ne diyeceksiniz? Din akıl sahibi insanların kendi istek ve arzularıyla kişileri iyiliğe ve güzelliğe ulaştıran ilahi bir kanundur. Bu kanun kimden gelmiş? Allah tarafından gelen bir kanundur, değil mi? Biz buraya ne için geldik? Dinimizi öğrenmek için. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyesine uygun bir hayat sürmek için geldik değil mi? Önce ne yapıyoruz? Temel dini bilgilerimizi öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'i öğreniyoruz. Ondan sonra camiye giriş ve çıkışı, abdest almayı, cami adabını, aile ahlakını, çoluk çocuğumuza öğreteceğimiz şeyler değil mi? Din bize Allah tarafından gönderilmiş ilahi bir kanundur. Şimdi dinin manası bu. Şimdi bugün birinci gün olduğu için ne yapıyoruz? Ve önce bir abdest almayı, nasıl abdest alacağımızı öğreniyoruz. Tamam mı? Şimdi ben bu abdesti alacağım. Siz de ne yapacaksınız? Bundan sonra benim aldığım gibi abdestinizi alacaksınız. Tamam mı? Abdestimizi nasıl alıyoruz? Şimdi öncelikle taharetlenmek dediğimiz lavaboya gidiyoruz. Lavaboya nasıl gidiyorduk? Sol ayağımızla giriyoruz lavaboya. Tuvalet ihtiyacımızı gördükten sonra kendimizi yıkıyoruz değil mi? Yıkadıktan sonra güzelce kuruluyoruz selpakla, kağıt mendille. Ondan sonra ihtiyacımızı gördükten sonra lavabodan çıkıyoruz.
Hangi ayağımızla çıkıyoruz tuvalette? Sağ ayağımızla çıkıyoruz. Bakın, banyoya ve tuvalete girerken sol ayakla giriyoruz. Sağ ayağımızla da çıkıyoruz. Şimdi siz bugün camiye geldiniz. Camiye nasıl giriyoruz? Camiye tam tersi. Sağ ayağımızla giriyoruz. Sol ayağımızla da camiden çıkıyoruz. Şimdi öncelikle abdest alırken niyet ediyoruz, değil mi? Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Önce ne yapıyoruz? Ellerimizi sabunla temiz bir şekilde yıkıyoruz. Avuç içlerimizi, parmak aralarımızı yıkıyoruz. Bileklerimizle beraber. Böyle güzelce bileklerimizle beraber sabunla yıkadık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şimdi abdestin farzı dörttür, tamam mı? Bir, elleri, yani yüzü tüy bitiminden çene altına kadar yıkamak. Şöyle şöyle değil. Şöyle tüy bitiminden saçlarımızın bittiği yerde çene altına kadar yıkıyoruz. Abdestin farzı kaçtı? Dört. Birincisi yüzümüzü tüy bitiminden çene altına kadar yıkıyoruz. İkincisi ellerimizi dirseklerimizle beraber. Dirseklerden bahsederken şurayla yıkıyoruz. Bak, dirseklerle beraber. Dirseklerle beraber. Üçüncüsü başımızın dörtte birini elimizi suya ıslatıyoruz. Başımızın dörtte birini yıkıyoruz. Dördüncüsü ise ayaklarımızı topuklarımızla beraber. Topuk dediğimiz nere? Şurası. Önce nereden başlıyoruz? Sağ ayağın küçük parmağın arasını yıkıyoruz. Sonra onun yanındakinin arasını yıkıyoruz. Sonra onun yanındakinin arasını. Sonra en büyüğünü ve topuklarla beraber altını yıkıyoruz. Bu sağ ayak. Efe, takip et beni. Sonra ne yapıyoruz? Sol ayağımıza geçiyoruz. Sol ayağımıza tam tersi. Önce büyük parmağın arasını. Çünkü niye? Sağdan başlayarak gidiyoruz. Her şey İslam'da sağdan başlıyor. Önce büyük parmağımızın arasını, ondan sonra yanındakini, yanındakini, yanındaki en küçük parmağı yıkadıktan sonra topuğumuzla beraber yıkıyoruz. Bu abdestin farzı. Kaç taneymiş abdestin farzı? Dört. Bir de abdestin sünnetleri var. Niyetle başlıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet ettim. Önce ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Yüzüğümüz varsa benim yüzüğüm gibi şöyle ya çıkartıyoruz ya da şöyle içini sallayarak altına su geçmesini sağlıyoruz. Ellerimizi yıkadıktan sonra üç kere sağ elimizle ağzımıza su veriyoruz. Her su verdiğimizde baş parmağımızla ve şehadet parmağımızla dişlerimizi yıkıyoruz. Dişlerimizi yıkadıktan sonra tükürüyoruz. Üç kere ağzımıza su veriyoruz.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Üç kere de burnumuza su veriyoruz. Sağ elimizle burnumuza su veriyoruz. Sol elimizle de ne yapıyoruz? Burnumuzu temizliyoruz. Bu sünnet, tamam mı? Bunu yapma, her zaman yapıyoruz. Önce sağ elimizle üç kere ağzımıza su veriyoruz. Ondan sonra burnumuzu da ne yapıyoruz? Sol elimizle yıkıyoruz. Üç kere yüzümüzü tüy bitiminden çene altına kadar yıkıyoruz. Yüzümüz de bittikten sonra ne yapıyoruz? Önce sağ kolumuzu. Sağ kolumuzu dirseklerle beraber, şu dirseğimizle beraber sağ kolumuzu yıkadık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sol kolumuza geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Üç kere de kolumuzu dirseklerle beraber yıkadık. Sağ ayağımızla yıkadıktan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra başımıza su döküyoruz. Dörtte birini şöyle mest ettik. Ondan sonra yine ellerimize su döküyoruz. Ya şehadet parmağımızla, kolayımıza hangi geliyorsa, ya da serçe parmağımızla. Kulağımızın içini ve büyük parmağımızla da arkasını sıvazlıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Elimizin tersiyle de ne yapıyoruz? Boynumuzu mest ediyoruz. Anlaştık mı? Ya şehadet parmağıyla, kim nasıl kolay yapıyorsa, ya da serçe parmağıyla. Kimin kolayına gidiyorsa, ya şehadet parmağı ya serçe parmağı. Kulağımızın içini yıkadıktan sonra şu baş parmağımızın arkasıyla kulağımızın arkasını yıkadıktan sonra elimizin tersiyle de boynumuzu meshediyoruz. Meshettikten sonra ne yapıyoruz? Ayaklarımızı yıkıyoruz. Ayaklarımızı baş parmağından başlayarak, yani küçük parmaktan sağdan başlayarak, sağdan dönerek önce küçük parmağı, yanındakini, en sonunda büyükten sonra topuğumuzla beraber ayağımızı yıkadık. Ondan sonra geçiyoruz sol ayağımıza. Sol ayağımızı nasıl yıkıyoruz? Önce büyük parmak, ondan sonra yanındaki, ondan sonra en son küçük parmakla beraber ne yapıyoruz? Sol ayağımızı yıkadıktan sonra namazımız, abdestimiz bitiyor. Peki abdest bittikten sonra ne yapıyoruz? Bilenler ne yapıyor? Kıbleye dönerek kelime-i şehadet okuyor. Kelime-i şehadet neydi? İçinizde okuyabilecek var mı? Bugün yeni geldiğiniz için okuyamıyorsunuz. Ben okuyorum. Siz de benimle beraber takip ediyorsunuz. Tekrar ediyorsunuz. Eşhedü. Eşhedü.
Eşhedü.
Elle.
Elle.
İlahe.
İlahe.
İllallah.
İllallah.
Ve eşhedü.
Ve eşhedü.
Enne.
Enne.
Muhammeden.
Muhammeden.
Abduhu.
Abduhu.
Ve Resulü.
Ve Resulü.
Kıbleye dönerek bunu okuyoruz. Bilenler bir de ne yapıyor? Kadir suresini okuyor.
Kadir Suresini hiç duydunuz mu? Hani Kur'an'ın ilk indiği gece var ya, inne enzelnahu fi leyletil kadr. Kadir gecesinde inen var ya, hani diyor ya, biz Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Siz Kadir gecesinin ne olduğunu nereden bileceksiniz diyor ya Allah. İşte o sureyi ezberleyip namazdan abdest aldıktan sonra ne yapıyoruz? Kıbleye dönerek, kıblemiz nere? Bu taraf değil mi? Bak mihrap orada. Biz şimdi caminin yan tarafında durduğumuz için mihraba dönerek, yani kıbleye dönerek, hani illaki mihrap olması şart değil. Biz neredeyiz? Evde. Evde kıbleye dönerek kelime-i şehadet ve ezberledikten sonra da Kadir suresini okuyup sevaplı yapıyoruz, kazanıyoruz. Abdest aldığım şeklimiz bu. Tabi bugün abdest alarak geldiniz ama yarın daha takvalı bir şekilde, daha güzel bir şekilde abdestlerinizi alıyorsunuz. Derslerinize çalışıyorsunuz. Artık kurs bitene kadar inşallah hepimiz ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz. Dualarımızı ezberleyeceğiz. Ondan sonra İslam'ın şartları olsun, abdestin farzı, guslün farzı, imanın şartları, ondan sonra ibadetlerimiz, namazın kılınışı, hepsini ne yapacağız? Okuyacağız, çalışacağız. Onun için ne yapıyoruz? Bugünkü ilk duamız ne? Subhaneke. Bu sefer ne yapıyoruz? Hep beraber Subhaneke'yi okuyoruz. Subhaneke'yi okuduktan sonra da inşallah size bir hediyemiz var. Bugün ilk geldiğiniz için hava da sıcak. Size biraz sonra bir de dondurma ikram edeceğiz. Dondurmalarımızı yedikten sonra da inşallah evimize gidip dersimizi çalışıyoruz. Yanınızdaki komşularınıza, arkadaşlarınıza da söylüyorsunuz. Bugün ilk gün olduğu için gelmeyenler var. Yarın onlar da ne yapsınlar? Gelsinler. Onlar da bu nimetten faydalansınlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Okuyorum. Buyur.
Hocam bir şey diyeceğim. Şimdi günah işledik hocam. Cehenneme girdik. Cehennemde hocam cezamızı çektikten sonra cennete mi giriyoruz yoksa ebedi orada mı kalıyoruz?
Yok. Şimdi Müslüman, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes, her Müslüman bir gün cennete girecek. Lakin eğer günah işlemişse günahını çektikten sonra ne yapacak? Allah onu cennete gönderecek. Yani direktmen ömür boyu cehennemde kalmak yok. Ama biz ne yapacağız? Günah işlememek için çaba sarf edeceğiz. Tamam mı? Şimdi Subhaneke'yi ben okuyacağım. Siz de ardından ne yapacaksınız? Tekrar edeceksiniz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu değil. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sübhane.
Sübhane.
Kellahümme.
Kellahümme.
Ve bihamdik.
Ve bihamdik.
Ve tebera.
Ve tebera.
Kesmük.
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 Kesmük değil. Kesmük.
Kesmük.
Ve teala.
Ve teala.
Ceddük.
Ceddük.
Ve celle.
Ve celle.
Fenaük.
Senâük.
Ve le.
Ve le.
İlahe.
İlahe.
Gayrük.
Gayrük.
Şimdi ve celle senaük kısmı, evet.
Cenaze namazı.
Sadece nerede kılınıyor? Okunuyor. Cenaze namazında okunuyor. Bugün mesela bizim camimizde öğle namazından sonra bir cenaze kalkacak. Bugün. Burada bir cenaze var. O öğle namazından sonra kalkacağı için biz şimdi öğle namazını kıldıktan sonra ne yapacağız? Cenaze namazını kılacağız. Önce öğle namazını kılacağız. Öğle namazını kıldıktan sonra ne yapacağız? Cenaze namazını kılacağız. Cenaze namazını kılarken de ne yapıyoruz? Ve celle senevük ibaresini okuyoruz. Ve celle senevük sadece cenaze namazında okunur. Diğer namaz vakitlerde, yani namaz kılarken namaza başladıktan sonra ve celle seneük ibaresi okunmaz. Tekrar bir daha okuyalım. Ondan sonra Suat Bey kardeşimizin ikramını size ikram ederek inşallah sizleri yolcu edeceğiz. Yarın yine saat 9, 9 çeyrekten geliyorsunuz inşallah. Yine arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Onlar da kimliklerini beraber alarak geliyorlar. Kaydınızı yapıyoruz. Yine yarın inşallah devam ediyoruz. Tekrar ediyoruz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sübhane.
Sübhane.
Süb.
Süb.
B'yi kalkale. Dudaklarımız birbirine çarpıyor. Sübhane.
Sübhane.
Kellahümme.
Kellahümme.
Ve bihamdik.
Ve bihamdik.
Ve tebera.
Ve tebera.
Kesmük.
Kesmük.
Ve teala.
Ve teala.
Ceddük.
Ceddük.
Ve celle.
Ve celle.
Fenaük.
Ve la ilahe
Ve la ilahe Gayruk.
gayruk. Tamam mı? Bu yarınki dersiniz. Size verdiğim ödevleri çalışıyorsunuz. Kurs bitmeden önce Allah nasip ederse zaten Enes değil mi? Ali Hamza, Muhammed Miraç bunlar Kur'an'da, bir de Fatih. Siz de inşallah diğer arkadaşlarınızla beraber kurs bitene kadar ne yapacağız? Allah nasip ederse Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz. Ondan sonra hafızlık yapmak isteyenleri hafızlığa göndereceğiz. Diğer kardeşlerimize de diğer okullarında başarılı olmaları için Allah'tan size dua edeceğiz. Tabi sadece dua yetmiyor. Biz dua ederken siz de ne yapacaksınız? Gayret sarf edeceksiniz. Çalışacaksınız ki Allah da ne yapsın? Bize yardım etsin. Yani işini yapmadan Allah'a havale edersek olmaz. Şimdi buraya gel, otur, Kur'an okuma, ders çalışma, Allah bana yardım etsin desek olur mu? Olmaz. Önce biz ne yapacağız? Dersimize çalışacağız. Duamızı ezberleyeceğiz. Zorlandığımız yerde de ne yapacağız? Rabbim ne yapacak? Bizlere yardım edecek. Yani kendi görevimizi Allah'a atmayacağız. Bizim görevimiz ne? Çalışmak, çaba sarf etmek. O yüzden biz kendi işimizi yapacağız. Ondan sonra Allah'tan da yardım bekleyeceğiz inşallah. Tamam, şimdi şöyle sıraya geçelim. Dondurmalarımızı alalım ama rahlelerimizi herkes ne yapsın? Yerine bıraksın.
Hocam orada tabureleri verdikten sonra ne yapacağız?
Nasıl?
Tabureleri yerine koyduktan sonra nasıl
Yok, ben tabureleri alırım. Sıkıntı yok. Çocuklar gelin böyle, gelin buraya. Tabureleri oraya bırakın.
Gerek yok ya, karışık.
Onlar eve götür. Evet, yarın bir daha getir.
Oturmasan da olur.
Onlar sende kalsın.
Hocam benim var ya.
Öyle mi? Tamam, onu bizim şeye bırak, odaya bırak.
Bana seninki evde mi alacağım bunu?
Şuraya gel aydınlık ben bir şey yok. Şunu al bakalım.
Onları da yerine bırakın.
Burada ben geçen sene bir tane çocuk yakaladım. Çok şey, aydınlık çok güzel.
Ha, olur.
Gel İsmail Bey. Ver abine şey yapalım.
Gelin.
Hah, aynen.
Tamam, buradan ne yapıyoruz?
Hiç size şey yapmayın.
Allah sizden razı olsun Suat Bey öncelikle. Siz şey yapın. Dondurmamızı alıyoruz, tamam mı? Kaşığını da al. Evet, bugünkü hediyemiz, ikramımız size bugünkü dondurma. Fatih, yarın çalışıyorsunuz inşallah. Ama Allah Suat Bey'den, hayırseverlerden razı olsun inşallah. Kaşığınızı düşürmeyin.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Hepiniz aldınız mı? Hocam ablalar varmış.
Bir de ablalar var yukarıda. Evet. Yok, Suat Bey kendisi de alsın kızım. Şey yapsın.
Yok, yok, yok.
Ha, öyle mi? Tamam.
Gerek yok. Şey, Burada fazla var.
Tamam. Tamam.
O ablalar falan.
Ablalara da dağıtın.
Hocama da bir tane şey yapabilir miyim? Hocam ben hocam.
Hayırsever kardeşlerimiz, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Sağ ol hocam. Bizim şeyimiz kaldı mı? Yok.
Suat Bey, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Amin hocam. Bu bizim şeyimiz nesilden neslenin gönüllü kardeşimiz.
Öyle mi? He.
İsmail aynı zamanda bizim misafirimiz. Şeyden, Kütahya'dan.
Hoş sefa gelmiş.
Kütahya'dan. İşte nasip onaymış demek ki.
Allah razı olsun.
Diğer taraflara geçiyoruz hocam.
Tamam.
Müsaade.
Allah hayrınızı kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Amin hocam. Allah'a ısmarladık.
Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.